Ordan Burdan kanalından herkese hayırlı bayramlar değerli dostlar. Mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyoruz. Bu perşembe yani 11 Nisan 2024'te A101 aktüel ürünlerde neler var? Gelin hep birlikte hızlıca hatırlayalım küsuratları yuvarlayarak. Sinbo elektrikli cezve 200 lira. Homend Royalty çay makinesi 1000 TL. Cem Nero tava seti ikili, biri küçük biri büyük 250 TL. Mermer desenli yer sofrası 330 lira. Kapaklı badya 4 litrelik farklı renkleriyle 45 TL. Videomuzun başında hatırlatalım, hoş geldiniz yayınımıza. Destek olanlara, videoyu beğenenlere, katılanlara bayram seyran demeden çok teşekkürler. Bambu kapaklı borosilikat yağlık 180 TL. Tontitoni çelik bardak termos 280 lira. Lav saklama kabını 800 cc'lik olanı 50 TL. Badya seti üçlü küçük orta büyük olmak üzere 50 TL. Bu hafta A101'de 11 Nisan'da saklama kabı seti 8 parçadan oluşuyor. 160 lira. Erzak kabı 50 TL. Keramika renkli kupada 11 Nisan 2024 kataloğunda 40 TL tanesi. Keramika'nın renkli kaseleri tanesi 40 lira. Lisbon koltuk takımı bir tane üçlü bir tane tekli berjeri 13.000 TL. Bu arada değerli takipçilerimize soralım. Bayram nasıl geçiyor? Ne yaptınız? Evde misiniz? Memlekete, köye gittiniz mi? Çoluk çocuk, yeğen, abla, kardeş geldi mi? Yazın yorumlara bakalım kim neler yapıyor. Mila koltuk takımı bir tane üçlü bir tane tekli 13.000 lira. Erinöz alüminyum oturma grubu sehpası ile beraber resimdeki set fiyatı 7000 TL. Kiwi dikiş makinesi de ihtiyaçlar arasındaydı. 2000 TL. Kiwi su ısıtıcı, namı diğer kettle 250 lira çeyizlikler arasında. Borosilikat tencere 300 TL. Paşabahçe marmelade kase 13.000 TL. Lav saklama kabı 300 cc 30 lira. Melamin tepsi çeşitleri 100 lira. No Frost saklama kabı 20 TL. Tencere kapağı düzenleyici 27,50. 5 bıçaklı manuel doğrayıcı 110 lira. Flavel'den 3 çekmeceli derin dondurucu 5800 lira. APEC APS2 elektrikli moped'de kataloğun sürprizleri arasında 22.000 TL, alacak olanlara şimdiden kazasız belasız sürüşler diliyoruz. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi 280 lira. Phantom karbon dik süpürge 1300 lira. Arzum seramik tabanlı ütü 11 Nisan A101 kataloğunda 1200 TL. Flavel dijital baskül 250 TL.
Mermer desenli katlanabilir masa 550 lira. YouTube'da arkadaşlar başka oradan buradan kanalları da var. Logomuz filan da benzetmişler. Hiçbir alakamız yok. Tek resmi gerçek kanalımız burasıdır. Taklitlerimizden sakının aman ha kanmayın. Cam matara 60 lira. Borcam dikdörtgen tepsi 160 TL. Lav saklama kabının daha büyük hacimlisi 1490 cc 70 TL. Prizma kayık tabak plastik ürünlerde 13 lira. Prizma bardak da 13 TL. Ceviz kıracağı 50 lira. Rio konsol 2000 TL iki farklı renk seçeneğiyle. Seg Silver çamaşır makinesi yine böyle inox gri renkli olanlardan 10.000 lira. Prizma kase 13 TL. Rock karma şef ekmek bıçağı çeşitleri var. Bunların da arkadaşlar tanesi 60 lira. Soyacak ya da oyacak var. Bunun da tanesi 27,50. Seg Inox No Frost buzdolabı 18.000 TL. Seg Inox bulaşık makinesi 9500 lira. Toshiba 70 inçlik Ultra HD 4K Smart LED televizyon 26.000 TL. Bu arada videoyu beğenenlere ve kanalımıza abone olanlara da çok teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Toshiba 55 inçlik Android TV 18.000 TL. Toshiba'nın 32 inçlik LED televizyonu 6200 lira. Hiking A43 cep telefonu 5000 TL. Elektronik eşyalar arasında. JVC 55 inçlik Ultra HD Android televizyon 15.000 lira. Onvo 43 inçlik Smart LED TV 6900 lirayken Kiwi şarjlı buğu spreyi 1100 lira. Otomatik tırnak törpüsü seti 160 TL. Kiwi Baby sıcaklık ve nem ölçer 260 TL. Anne bebek ürünleri dikkat çekiyor. Bu perşembe 11 Nisan'da var. İhtiyacı olanlara söyleyelim. Mama sandalyesi 730 lira. Çocuk koltuğu 100 lira. Pipetli çocuk matara 50 TL. Cam biberon seti ikili 100 lira. Kaymaz tabanlı çocuk ve bebek odası halısı 260 TL. Bebek baskılı pike 120 TL. Sunum kavanozu altılı 50 lira. Kulplu pipetli bardak 55 TL. Çocuk mama seti ikili çatal ve kaşık 32,50. Bebek Wellsoft nohut battaniye 120 TL. Kiwi Baby burun aspiratörü 50 TL. Şeffaf maşrapa 15 lira. Melamin mama tabağı 3 bölmeli 50 TL. Bebekler için lastikli penye çarşaf 70 lira. Silk Blue bebekler için ikili alt 140 TL. Silk Blue kız bebek dantelli zıbın 40 lira. Müslin emzirme örtüsü 50 TL. Çocuk matara çeşitleri 90 TL. Çocuk ledli gece lambaları farklı motiflerde 50-45 lira.
Silk Blue bebek penye battaniye 95 TL. Silk Blue bebek pijama takımı 140 lira. Silk Blue bebek kapitoneli yelek 58 lira. Yeni gelen vefalı abonelerimiz hoş geldiniz. Herkese hayırlı bayramlar. Sesimizin ulaştığı güzel yurdumuzun dört bir köşesine. Yorum yazanlara, yazamayanlara. Little Plain bebek ağız mendili 5'li 40 lira. Şeffaf bebek küveti 180 TL. Şeffaf kova 50 lira bebek banyo malzemeleri arasında. Bebek kundak banyo havlusu 95 TL. Cam mama kavanozu farklı desenlerde 15 lira. Bebek nevresim takımı 220 TL. Silk Blue bebek body 40 TL. Melamin yuvarlak mama kasesi 45 lira. Little Plain mama önlüğü ikili 50 TL. Kulplu pipetli cam bardak 18,50. Silk Blue yarım kollu cırt cırtlı ikili body 140 lirayken Balmy bebek banyo eldiveni 30 lira. Little Plain bebek müslin omuz bezi 28 lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaf 120 TL. Yastık kılıfı ikili 50 lira. İki katlı organizer 140 TL. Çantalı vakumlu hurç 80 TL. Yapay sukulent var. Tanesi 40 lira. Ayakkabı rampası 10 TL. Çift kişilik lastikli penye çarşaf 150 lira. 160'a 200 bu arada. Kenarlarında esneme payı da oluyormuş. Bianwood 3 katlı raf 230 lira. Rakle dekorlu kokulu mum 50 TL. 2 kişilik otomatik kamp çadırı 650 lirayken plastik masa 550 TL bahçe malzemeleri arasında. Rattan desenli masa 550 lira. El arabası 900 TL. Tırmık 65 lira. Dekupaj testere Pirana ürünlerinden tadilat gereçleri var mesela. Bu 500 lira. Darbeli matkap 500 TL. Bunların hep markası Pirana. Akülü vidalama seti 600 lirayken Kasati silikonlu plastik duvar boyası 10 kilo 250 lira. 16 inçlik takım çantası 130 TL. Kiwi benzinli tırpan 2500 lira. Pirana avuç taşlama 500 TL. Pirana lehim havya seti 170 lira. Katlanır piknik sandalyesi 230 lira. Katlanabilir kamp sandalyesi 200 TL. Plastik sandalye 170 lirayken Nil koltuk 400 lira. Katlanabilir kamp taburesi 50 TL. Örgü tabure 85 lira. Çatal çapa 60 TL. Şarjlı el testeresi Kiwi'den 1000 TL. Kasati tavan boyası 10 kiloluk 200 lirayken Aprilla silikon tabancası 130 TL.
110 parça Pirana hobi seti 600 lira. Bayağı bir şey yapılıyor bunlarla. Katlanabilir kamp sehpası 330. Plastik Vito koltuk 220 TL. Rattan desenli sehpa 170 lira. Uzayan bahçe hortumu 130 lirayken sıcak hava tabancası Piranha'dan 450 TL. Multi başlıklı profesyonel şarjlı Pirana vidalama aleti 750 lira. Pirana akım korumalı 3 USB uzatma kablosu 230 iken Pirana Bluetooth kulaklık 250 TL. Bakıyoruz, Pirana akım korumalı altılı uzatma kablosu 300 lira. Slim Organizer 14 gözlü 85 TL. Starcom USB bardak ısıtıcı 38 lira. Xiaomi Bluetooth kulaklık 480 TL. Bir takipçimiz ses az geliyor demiş. Ses nasıl arkadaşlar? Bir problem var mı? Pirana mıknatıslı telefon tutucu 40 lira. GoMobile 3'ü bir arada USB kablo 40 TL. Yasemin saksılara geldik. 4 litreli 30 lira. 1.1 litreli 15 TL. En küçük boyu 5 lira. Bakıyoruz başka neler var. Yasemin saksı 6 litrelik 40 TL. 2 litrelik saksı 20 lira. 0.40 litrelik olan 8 TL. Bu da arkadaşlar son üründü. İzleyenlere, destek olanlara çok çok teşekkürler. Çok sağ olun değerli dostlar. İyi bayramlar. Kendinize dikkat edin. Haberlerde izledim. Bayram yolculuğunda ilk 4 günde bu bayram tatilinde 2000 üzerinde kaza olmuş. 26 vatandaşımız maalesef hayatını kaybetmiş. Aman değerli takipçilerim, gittiğiniz yerde gidin, sağ salim dikkatli bir şekilde dönün. Uykusuz yola çıkmayın, acele etmeyin. Lütfen kendinize dikkat edin. Yuvanıza huzurlu bir şekilde kavuşun inşallah. Görüşmek dileğiyle yarın yine yayınlarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.